Tabi Aşura günü orucu var değil mi? Orucu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret edip geldiği zaman baktı ki bir takım Yahudileri oruç tutarken buldu Aşura gününde. Oruçlu buldu onları. O zaman sordu yani ne, niye bunlar oruçlu? Niye oruçlusunuz diye sorunca onlar dediler ki hâzâ yevmun azîm, büyük bir gündür bu. Çok büyük bir gün. E ne oldu bugün? Bugün Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un şerrinden kurtardı. Firavun'u da ne yaptı? Ordusuyla beraber denizde boğdu hepsini. Değil mi? Firavun'un bir sürü ordusu vardı. Kendini ilah zanneden bir zavallı değil mi? Evet, tabii Firavun da, Firavun da e, vezirinin kurbanı oldu yani. Vezirinin kurbanı oldu. Hatta Firavun Musa Aleyhisselam'ın peygamber olduğuna inanıyor, biliyor ama bunu ne yapmıyor? İkrar etmiyor. Bir gün işte veziri Haman'a dedi ki, Haman dedi ne yapalım dedi ya, biz de mi iman etsek acaba? Yani peygamber olduğu belli artık. Yani hışmına uğrarız bunun ilahının da. Helak olur gideriz. Gel biz de iman edelim. Dedi ki efendim dedi şimdi ilahlıktan kulluğa mı düşeceğiniz dedi yani. Olmaz öyle şey. Dedi. Kandırdı Firavun'u. Kandırdı Firavun'u. Yine ilahlık davasına devam etti. Firavun neticede denizde boğulup gitti. İşte Musa Aleyhisselam'ın kurtulduğu, Firavun'un boğulduğu o gün işte ne günü? Aşura günü. İşte Allahu Teala'ya şükren, şükren lillah Musa Aleyhisselam ne yaptı? O günü oruçlu geçirdi. Oruçlu geçirince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ene evla bi Musa minhum. Ben de onlardan evlayım, Musa Aleyhisselam'a daha yakınım. Yani onun kurtulduğu, düşmanının geberdiği güne hürmet, tazim etmek bana daha çok yakışır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fesâmehu emara bisiyamihi. O günü oruçlu geçirdi kendisi de Aşura'yı. Ondan sonra emir etti. Aşura gününü oruçlu geçirin dedi sahabe-i kirama. Sahabe-i kirama böyle dedi ama arada bazı sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir hatırlatma yaptılar. Ne yaptılar? Ya Resulallah, Yahudiler, Hristiyanlar da bugüne hürmet ediyor. Onlar da bugün oruç tutuyorlar. Yani siz ki her işte onlara muhalefet ediyorsunuz. Her işte onların yaptığına e, zıt işler yapıyorsunuz. Onlara benzememeye çalışıyorsunuz. Yani bu oruçta benzemiş olmadık mı? Böyle yapınca deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki seneye dedi çıkarsam yetişirsem dokuzunu da oruçlu geçireceğim dedi. O yüzden Aşura günü aslında Muharrem ayının onuncu günüdür.
Dokuzuncu günü ve on birinci günü de oruçlu olmak sünnete uygun olandır. Tek Aşura gününü oruçlu geçirmek mekruhtur. Niye? Yahudilere benzeyiş oluyor. E ne yapacağız? Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seneye çıkarsam dokuzunu da tutacağım dedi ama seneye çıkmadı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama çıksaydı, seneye de yaşasaydı ne yapacaktı? Dokuzunu da oruçlu geçirecekti. Bugün Muharrem'in dokuzuncu günüydü. Oruç tutanlar ne yapmış oldular? Efendimizin bu sözüyle amel etmiş oldular. Yarın da oruç tutarlarsa Aşura orucunu tutmuş olurlar. Ancak gelecek vaktimiz yeterse okuyacağız burada. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün öncesini bir gün sonrasını da tutun buyuruyor başka hadislerde. E o zaman dokuzunu tuttuk. Onu zaten Aşura günüdür. Yarını mutlaka tutmamız lazım. Bugün orucu kaçıranlar yarın ve öbür gün tutarlarsa yine Aşura orucunu tutmuş olurlar. Aman kaçırmayalım, çok faziletli. Yani Müslüman, Müslüman faziletli günleri, geceleri kollayacak. Allah Celle Celaluhu bazı günleri, bazı geceleri diğerlerinden üstün yapmış. Niye? Kullarım daha fazla kazansın diye. Ya marketlerde indirim oluyor, bilmem ne oluyor değil mi? Her şeyi kontrol ediyoruz. Aa bak indirim varmış, gidelim şu ucuzluktan istifade edelim. E Allah Celle Celaluhu bak aza çok veriyor bugünlerde, gecelerde. Bizler de ne yapalım? Uyanık olalım, bugünlerin, gecelerin kıymetini bilelim. Bugün oruç tutanlar yarın da tutarlarsa Aşura orucunu yerine getirmiş olurlar. Bugün tutmayanlar yarın ve öbür gün tutarlarsa yine Aşura orucunu yerine getirmiş olurlar. Sevabını kazanırlar. Ancak şöyle yapılırsa bugün tutuldu. Yarın ve öbür günde tutulursa üç gün arka arkaya olur bu Aşura orucu. Efendimizin bir hadisi daha var bu hususta. Evet, bir gün öncesini bir gün sonrasında tutun diye. E insan ne yapmış olur? Bu faziletten istifade etmiş olur. Ama netice itibariyle dokuz on tutan da bu fazilete erişmiş olacak. Ama dokuz on on bir, kardeşim ben bulmuşken en güzelini yapayım diyorsan dokuz on on bir tutarsın. Bir de haram aylarda Perşembe, Cuma, Cumartesi. Üç gün oruç tutana dokuz yüz senelik ibadet sevabı, nafile ibadet sevabı var. Yani bugün tuttun, yarın, öbür gün, öbür gün. Yani bugünden itibaren dört gün oruç tutarsa insan hem Aşura orucunu tutmuş olur hem de bu dokuz yüz senelik ibadet sevabını kazanmış olur Allah'ın izniyle.